Doğu Avrupa'da Covid alarm veriyor. Zira Rusya, Ukrayna ve Romanya en çok can kaybı gerçekleşen beş ülke arasında. Gelin detayları görelim. Dünya genelinde koronavirüsle mücadele devam ediyor. Avrupa'nın doğusunda toplam vaka sayısı yirmi milyonu aştı. Rusya, Ukrayna ve Romanya dünyada en çok can kaybı gerçekleşen beş ülke arasında yer alıyor. Uzmanlar bu durumu aşılanma oranlarının düşüklüğüne bağlıyor. Ukrayna'da nüfusun ancak beşte birine tek doz aşı uygulanırken kış aylarıyla birlikte vakaların katlanarak artmasından endişe ediliyor. Rusya'da günlük vakalar otuz beş binin üzerinde seyrediyor. Ülkede son bir haftada iki yüz elli bin kişi virüse yakalandı. Son yirmi dört saatte ise bin yetmiş iki kişi öldü. otuz beş bin yedi yüz kişi enfekte oldu. Ülkede dakikada yirmi beş kişi koronavirüse yakalanıyor. Hastanelerdeki doluluk oranı da salgın başından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Nüfusunun sadece üçte birini aşılayan Rusya'da Devlet Başkanı Putin'in emriyle işyerleri Kasım başında bir hafta boyunca kepenk indirecek. Çin'de ise koronavirüsün delta varyantını taşıyan yerel kaynaklı vakalar on bir bölgeye yayıldı. Bu yerel kaynaklı salgından bu yana görülen en geniş çaplı yayılma oldu. Hastalardan alınan numunelerin D N A'larında yapılan incelemelerde ülkede önceki yurt içi ve yayılma vakalarındaki numunelerle çok az genetik benzerlik bulunduğu ve bu yayılmanın yeni bir ithal kaynaktan çıktığı düşünülüyor. Vakalar nedeniyle aralarında Kültür ve Turizm Bakanlığı, turizm acentelerinden orta ve yüksek riskli bölgelerdeki turlarını iptal etmelerini istedi. Ayrıca başkent Pekin dahil sekiz eyalet ve kent yönetiminde tedbir olarak turizm kısıtlamaları getirildi. Öte yandan yurt içi kaynaklı vakalar ilk kez bölgeyi ziyaret eden Şangay'dan gelen bir emekli profesör çiftte tespit edilmişti.